Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından kesir problemleri konusu köşe taşı beşteyiz. Sorumuza bakalım. Bir kesrin değeri iki bölü üçtür. Bu kesrin payına dört eklenir. Paydasından bir çıkarılırsa kesrin değeri beş bölü dört oluyor. Buna göre ilk kesrin paydası kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir kesrin değerinin iki bölü üç olması o kesrin payının iki, paydasının üç olduğu anlamına gelmez. Bu kesrin sadeleşmiş hali iki bölü üçtür. Yani kesrimiz iki bölü üç olabilir. iki katını al. dört bölü altı olabilir. üç katını al iki bölü üçün. altı bölü dokuz olabilir. Yani ne demek? Bir kesrin değeri iki bölü üç ise bu kesrin en sade hali iki bölü üçtür. O zaman ben kesrin değerine iki K bölü üç K yazabilirim. Ve buna hiç dokunmayacağım. Bana bazı şeyler yap diyor. Şimdi onları uygulayacağım. Bu kesrin payına dört ekle. Ekledim. Paydasından bir çıkar diyor. Çıkardım. Kesrin değeri ne oluyormuş? beş bölü dört. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bakın dört ile de karşıya çarpıyorum. Şimdi sekiz K'yı sola attım. Eksi beşi sağa attım. Buradan yedi K eşittir yirmi bir yaptı. Her iki tarafı yediye böldüğümüzde K buradan üç çıkar. İlk kesrin paydası soruluyor bana. Şimdi arkadaşlar burası iki kere üç yaptı. Burası üç kere üç yaptı. Bu kesrim aslında altı bölü dokuzmuş. Bana da payda sorulduğu için dokuz olarak buluyor. Devam edelim. Değeri iki bölü beş olan bir kesrin payına ve paydasına dört eklenirse kesrin değeri bir bölü iki oluyor. Buna göre ilk kesrin pay ve paydasının toplamı kaçtır? Kesrimizin değeri iki bölü beşmiş. Bakın buna hiç dokunmayacağım. Bu kesrin payına ve paydasına dört ekle diyor. Ve kesrin değeri ne oluyormuş? bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapacağım. iki ile de karşıyı çarpıyorum. Arkadaşlar dört K'yı sola atıyorum. dördü de karşıya attım gördüğünüz gibi. K buradan ne çıktı? dört çıktı. Bana ilk kesrin pay ve paydasının toplamı soruluyor.
Buradan sekiz bölü yirmi buldum. Pay ve paydanın toplamı da yirmi sekiz olarak karşıma çıkar. Devam edelim. Bir kesrin paydası payının iki katından beş fazladır. Bu kesrin payına beş eklenip paydasından yedi çıkarılırsa kesrin değeri bir oluyor. Buna göre ilk kesrin payı kaçtır? Ne diyor? Bir kesrin paydası payının, paya biz x diyelim. Bir kesrin paydası payının yani x'in iki katından beş fazlaymış. Bakın böyle yazıyor. Buna hiç dokunmayacağım. Bu kesrin payına yani x'e beş eklenip paydasından yani iki x artı beşten yedi çıkarılırsa kesrin değeri ne oluyormuş? bir. Düzenleyelim biraz. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Arkadaşlar x'i sola attım. Eksi ikiyi sağa attım. Buradan x ne çıktı? yedi. İlk kesrin payı soruluyor. Bakın ilk kesrin payı zaten x yedi olarak bulduk. Devam edelim. A noktasına monte edilen yaya görüyorsunuz. Birinci şekildeki gibi asılan bir yük sonrası bağlanma noktasının A noktasına olan uzaklığının B noktasına olan uzaklığına oranı bir bölü üçmüş. Bak ne diyor? A noktasına monte, monte edilen yaya birinci şekildeki gibi asılan bir yük sonrası bağlanma noktasının A noktasına olan uzaklığının B noktasına uza- olan uzaklığı bir bölü üç. O zaman ben buna x dersem burası üç x olacak. Ardından ikinci şekildeki gibi bir yük daha eklenince bu oran yedi bölü dokuz oluyormuş. Bu oran neydi? O zaman arkadaşlar buraya da şöyle derim. Bunu az önce bir x bölü üç x yani x bölü üç, e, x bölü üç x dedim ya. Buna da yedi y bölü dokuz y derim. Şimdi A ile B burada dört x iken burada da topladığınızda on altı y yapıyor. Ve bu iki ara değişmediğine göre birbirine eşit. Her iki tarafı dörde böldüm. X eşittir dört y demek. Hatta şuraya da yazalım. Bana diyor ki ikinci yük asıldıktan sonra yay on beş santim uzadığına göre A ile B arası kaç santimetre? Şimdi arkadaşlar birinci yük asıldığında yay burada dört y, ikinci yük asıldığında yedi y'ye gelmiş. Aradaki fark ne? yedi y eksi dört y. Kaç santim aradaki fark? on beş santime eşit. Buradan üç y on beş demek. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde y'yi ne buluruz? beş buluruz. Arkadaşlar A ile B arası şurada on altı y değil mi? Yani on altı kere beşten Kaç santimmiş? seksen santim. Bitti. Devam edelim. Bir kabın arkadaşlar iki bölü üçü su dolu iken ağırlığı beş yüz gram, bir bölü dördü su dolu iken ağırlığı iki yüz elli gram olmakta. Buna göre boş kabın ağırlığı kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar şu bilgiye dikkat edelim. Toplam ağırlık yani brüt ağırlık kabın ağırlığı ile içindeki sıvının ağırlığının yani net ağırlığın toplamına eşittir. Bunu sorularımızda uygulayacağız. Renk de değiştireyim şöyle. Şimdi ben arkadaşlar suya üç ve dört ile bölünsün diye suyun ağırlığına on iki x diyeceğim. Tamam mı? Yani burada kesirli şeylerle uğraşmak istemiyorum. Kabın ağırlığına da K diyeceğim. Şimdi bir kabın iki bölü üçü su dolu iken ağırlığı beş yüz grammış. Kap artı, şimdi su on iki x ya. Bunun iki bölü üçü ne yapar? Arkadaşlar yirmi dört x bölü üçten sekiz x yapar. sekiz x su varken içinde ağırlık ne? beş yüz gram. Yine kabımız var. Yine bu kabın arkadaşlar bir bölü dördü su dolu iken yani on iki x'in bir bölü dördü ne yapar? on iki x'i dörde bölün üç x yapar. Ağırlığı neymiş arkadaşlar kabımızın? iki yüz elli gram. Bana boş kabın ağırlığı soruluyor. Ben şöyle yapacağım. Burada arkadaşlar aşağıdaki denklemi eksi bir ile çarparsam kabı yok ederim ama işlemim çok zor olmaz. O yüzden aşağıdaki denklemi eksi bir ile çarpıyorum. Bakın kaplar yok oldu. Burası beş x, burası da iki yüz elli yapar. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x buradan elli yapar. Bu denklemde de yerine koyacağım. Kap artı üç kere elli eşittir iki yüz elli demek. Arkadaşlar yüz elliyi karşıya attığımızda kabın ağırlığı yüz gram olarak karşıma çıkıyor. Devam edelim. Bakın aynı şeyleri bu sorularda da uygulayacağım. Bir kabın bir bölü ikisi su dolu iken ağırlığı yüz yirmi gram, üç bölü dördü su dolu iken ağırlığı yüz yetmiş gram. Buna göre bu kabın tamamı kaç gram su alır diye sorulmuş. Paydalara bakıyorum. O zaman suya iki ve dördün ortak katı dört değil mi? dört x diyorum. Şimdi arkadaşlar kabıma K dedim yine. Kabın yarısı su dolu iken tamamı dört x ise suyun yarısı ne yapar? iki x. Ağırlığı neymiş? yüz yirmi gram.
Sonra arkadaşlar yine kabı yazdım. Kabın üç bölü dördü su doluyken diyor. dört x'in üç bölü dördü ne yapar? dörtler gitti. üç x yapar. Ağırlığı neymiş? yüz yetmiş gram. Bana bu kabın tamamı kaç gram su alır? Yani aslında dört x'in cevabı soruluyor. O yüzden ben birinci denklemi eksi bir ile çarpıp kapları yok edeceğim. Alttaki denklemi aynen yazıyorum. Ve taraf tarafı topluyorum. üç x'ten iki x çıktı. Buradan da yüz yetmişten yüz yirmi çıktı. X'i bulduk mu? Bana zaten arkadaşlar suyun tamamı yani dört x'in cevabı soruluyor. dört kere elliden iki yüz grammış. Devam edelim. İçi su dolu bir kabın ağırlığı yüz altmış gram. Kabın içindeki suyun iki bölü beşi alınınca kabın ağırlığı kırk sekiz gram azalıyor. Buna göre boş kabın ağırlığı kaç gramdır? Yine beş ile bölünsün diye suya beş x dedim. Şimdi arkadaşlar kap artı içi su dolu bir kabın ağırlığı yüz altmış gram diyor. Demek ki suyun tamamı var içinde. Bunu böyle yazarım. Kabın içindeki suyun yani beş x'in iki bölü beşi alınınca ne kadar alınmış olur? iki x. beş x iken iki x alınca geriye ne kadar kalır arkadaşlar? üç x. Kabın ağırlığı ne kadar azalıyor? kırk sekiz gram. Yani kap var. İçinde üç x su var. Kabın ağırlığı yüz altmış iken kırk sekiz gram azalması yüz on iki gram olması demek. Tamam. Bakın tekrar anlatayım burayı size. Şöyle. Şimdi kabın içinde beş x su var. Bunun iki bölü beşi ne yapılıyor? Alınıyor. iki x alındı. Geriye beş x su vardı ya. iki x alınca ne kadar su kaldı? üç x. Kabımız var. üç x su var. Böylece kabın ağırlığı ne kadar azalmış? kırk sekiz gram. Önceden yüz altmış gramdı doluyken kırk sekiz gram azalırsa demek ki şu an kabın ağırlığı içindeki su ile beraber yüz on iki gram. Tamam, bunu da bulduk. Boş kabın ağırlığı soruluyor. Yine arkadaşlar ben pratik geldiği için aşağıdaki denklemi eksi bir ile çarpacağım. Kabı yok edeceğim ama siz x'i de yok edebilirsiniz. Tamam. Aşağıdaki denklemi eksi bir ile çarpıyorum. Taraf tarafa topluyorum. Kaplar gitti. iki x. Burası da arkadaşlar kaç, kaç yapar? kırk sekiz. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x'i ne buldum? yirmi dört. İstediğim bir denklemde x yerine yirmi dört yazacağım. İkinci denklemi yine seçtim. Burası yetmiş iki yaptı. yetmiş ikiyi karşıya atarsak boş kabın ağırlığı kırk grammış. Bu kadar. Devam edelim.
Ahmet dükkanını dolu teneke ile aldığı yağları müşterilerine küçük şişelerle satmakta. Aldığı bir tenekenin ön yüzeyinin eşit aralıklarla mavi çizgiler yardımıyla altı eş bölmeye, arka tarafının kırmızı çizgiler yardımıyla dört eş bölmeye ayrıldığını görüyor. Ahmet satışa başladıktan bir gün sonra ön yüzüne bakarak tenekeyi tartıyor. Ardından bir gün daha geçince bu sefer tenekeyi arka tarafına bakarak tartıyor. Buna göre boş tenekenin ağırlığı kaç kilogramdır demiş bize. Arkadaşlar altı ve dört eş bölmeden bahsedilince ben altı ile dördün ekoku olan on ikiyi kullandım. Bakın beraber bulalım. iki, iki ve üçün çarpımından arkadaşlar ekok ne çıkar? on iki. Yani bu kapların tamamen hepsini on iki x dedim. Yüksekliğini. Şimdi burada altı eş bölme var. O zaman her bir bölme iki x. Burada arkadaşlar dört eş bölme var. O zaman her bir bölme üç x. Bunu da unutmayalım. Şimdi buraya baktığımızda boş teneke var. İlk şekle bakıyorum. Artı arkadaşlar burada bakın dolu olan bir, iki, üç, dört, beş bölme var. Her bir bölme iki x olduğu için beş kere iki x'ten buradaki dolu bölmenin yüksekliği on x. Hacim gibi de düşünebilirsiniz. E burada tartıldığında kaç kilogram geliyor? Bakın burası otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç kilogram. Bunu yazdım. Diğerine bakıyorum. Yine boş tenekem var. Arkadaşlar buradaki bölme zaten üç x. Sıvımız var burada. E burada kaç kilogram geliyor? on, on bir, on iki geliyor. Bana zaten boş teneke soruluyor. Gördüğünüz üzere. O yüzden ben burada x'leri yok ettim. Şöyle yaptım. Buraya arkadaşlar on ile çarptım. Yukarıyı da eksi üç ile çarptım. Bakalım. Çarpıyorum şu an. on ile çarpıyorum aşağı tarafı. Taraf tarafa topladığımda x'ler yok oldu. on t'den üç t çıktı. yedi t. yüz yirmiden doksan dokuz çıktı. yirmi bir. Her iki tarafı yediye böldüğümüzde boş tenekenin ağırlığı üç kilogram olarak bulundu. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.